Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını analizimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde dengeler alt üst oluyor. Zerrin Yalı'da fırtınalar estirmeye gidecektir. Ferit'in Seyran'dan boşanması için elinden geleni yapacaktır ve elindeki bütün kozları kullanacaktır. Amacı Pelin ve Ferit ile evlenmesi olacaktır. Böylece kızının kolayca harcamayacağını göstermiş olacaktır. Öte yandan Seyran Ferit ile birlikte olmaya hazırlanırken o gece Ferit ve eve gelmeyecektir. Seyran'ı bir kez daha yanıltamayacaktır arkadaşlar. Analiz videomuza sonuna geldik. Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.